Selamlar, El İşi Arkadaşınız YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomda Tunus işi örgüde yeni bir çiçek modelinin nasıl yapıldığını anlatacağım. Hemen yirmi bir tane ilmek alarak anlatmaya başlıyorum. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Sayarak gidelim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi ve yirmi bir. İki sıra düz beyaz öreceğim. Evet. İkinci sıradayım. Modelimin olduğu sıraya geçerken yedi tane beyaz, yedi tane yeşil. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ama sayalım. iki, dört, altı, iki, dört, altı, yedi. Diğerleri beyaz.
Evet. Diğer sıraya geçtiğimde altı tane beyaz, üç tane yeşil, üç, dört, beş, altı, üç, altı, üç tane yeşil, iki, üç, bir beyaz, bir yeşil, bir beyaz ve üç tane yeşil, bir, iki, üç, diğerleri beyaz. Diğer sıraya geçtiğimde beş tane beyaz, dört tane yeşil, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, bir beyaz, bir yeşil, bir beyaz, dört yeşil, bir, iki, üç, dört, diğerleri beyaz.
Evet. Diğer sıraya geçtiğimde dört tane beyaz, dört tane yeşil. iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir beyaz, üç kırmızı, bir, iki, üç, bir beyaz, dört yeşil, iki, üç, dört, diğerleri beyaz. Evet. Diğer sıraya geçtiğimde üç tane beyaz, dört tane yeşil, iki, üç, bir, iki, üç, dört, bir beyaz, beş tane kırmızı, bir, iki, üç, dört, beş, tekrar bir beyaz, dört yeşil, iki, üç, dört, diğerleri beyaz.
Evet. Burada yeşil iple işimiz bitti. Bakalım. Şu kadar bir boşluk bırakıp kesebilirsiniz ama benim zaten ipim çok kısa kaldığı için kesmeme gerek yok. Diğer sıraya geçtiğimde sekiz tane beyaz, iki tane kırmızı, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir, iki, bir beyaz, iki tane kırmızı, bir, iki, diğerleri beyaz. Kamerayı biraz yaklaştırsam mı acaba? Şöyle, yok olmadı. Biraz yukarı alalım. Evet. Diğer sıraya geçtiğimde beş tane beyaz, üç tane kırmızı, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, bir beyaz, üç kırmızı, bir, iki, üç, bir beyaz ve tekrar üç tane kırmızı, bir, iki ve üç. Diğerleri beyaz. Diğer sıraya geçtiğimde dört tane beyaz, beş tane kırmızı, iki, üç, dört, Evet. dört tane beyaz, beş tane kırmızı. bir, iki, üç, dört, beş. üç tane beyaz, beş tane kırmızı. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş. Diğerleri beyaz. Evet. Üst sıraya çıktığımda dört tane beyaz, iki tane kırmızı, dört, bir, iki, bir beyaz, iki tane kırmızı, bir, iki, üç tane beyaz, bir, iki, üç, iki kırmızı, bir, iki, bir beyaz, tekrar iki kırmızı, bir, iki, diğerleri beyaz. Diğer sıraya geçtiğimde beş tane beyaz, üç tane kırmızı, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, bir beyaz, üç kırmızı, bir, iki, üç, bir beyaz ve üç kırmızı, bir, iki, üç, diğerleri beyaz.
Diğer sıraya geçtiğimde sekiz tane beyaz, beş tane kırmızı, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz, bir, iki, üç, dört ve beş. Diğerleri kırmızı. Kanalımdaki diğer videolara göz atmayı unutmayın arkadaşlar. Birçok yapılış videosu var. Harfler ve sayıların da yapılış videosu var. Videolarımın tamamı sesli anlatım. Diğer sıraya geçtiğimde sekiz tane beyaz, iki tane kırmızı, üç, altı, yedi, sekiz, bir, iki, bir beyaz, iki tane kırmızı, bir, iki, diğerleri beyaz. Çok az kaldı. Yaklaşık beş sıra kadar kaldı.
Evet. Diğer sıraya geçtiğimde dokuz tane beyaz, üç tane kırmızı, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. üç tane kırmızı, iki, üç. Diğerleri beyaz. Evet. Kırmızı iple işimiz bitti. Şu kadar bir boşluk bırakıp kesebilirsiniz. İki sıra düz beyaz öreceğim. Evet. Son sıradayım. Modelim bu şekilde. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.